Evet, test 2 birinci sorudayız. Evet, ondalıklı sayı. Ondalıklı sayıyı şöyle yapacağız. Rasyonel hale getirelim. Bakın kesirli hale 121 bölü virgülden sonra 2 basamak var. 2 sıfır atıyorum. Bölü 100 demektir bu. Artı burası ne yapar? 144 bölü 100 yapar. Bölü burası ne yapar? Virgülsüz ne okuyorsunuz? 49. Virgülden sonra kaç basamak var? 2 basamak var. 49 bölü 100 demektir. Şimdi 121 kökten nasıl çıkar? 11 neyin karesi 121'dir? 11'in karesi. 100 neyin karesidir? 10'un karesidir. Yani bu da 10 olarak çıkar. Artı burası ne olur? Bakın 144 12'nin karesidir. 100 de 10'un karesidir. Bölü burası ne yapacak? 7 bölü 10. Paydalar eşit. Toplama işlemi yapabilirim. 11 12 daha. 23 bölü 10 bölü 7 bölü 10. Buradan ne gelecek? Bakın birinci kesri aynen yazdım. İkinci kesri ters çevirip çarpıyorum. Cevabımız nedir? 23 bölü 7'dir. İkinci soruyla devam edelim. Hemen kök içinde 196 bölü 100 eksi 225 bölü kaç? 100. Burası ne olacak bakın? 4 bölü 100 olacak. 196 neyin karesiydi? 14'ün karesiydi. 14 bölü 10 olarak çıktı burası eksi. 225 neyin karesiydi? 15'in karesiydi. 15 bölü 10 oldu. Bölü 2 bölü 10. Şimdi 14 eksi 15 eksi 1 bölü 10 bölü 2 bölü 10. Birinci kesri aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Yukarısı eksi 1 gelir. Aşağısı da 2. Eksi 1 bölü 2 olur. Hemen üçüncü soruda devam edelim. Evet. Hemen yazıyorum bakın. 25 bölü 100 gelir buradan. Eksi burası ne olur? 36 bölü 100. Burası ne olur? 81 bölü 100. Eksi 9 bölü 100. 25 bölü 100 dışarı nasıl çıkar? 5 bölü 10. Eksi 36 bölü 100. 36 neyin karesi? 6'nın aşağısı 10. 81 neyin karesi? 9'un karesidir. 9 bölü 10. 9 neyin karesidir? 3'ün karesidir. 100 neyin karesidir? 10'un karesidir. 3 bölü 10 olarak çıktı.
Yani burası 5 eksi 6 bölü 10 oldu. Burası ne oldu? 9 eksi 3 bölü 10 oldu. Yani 5 eksi 6 nedir? Eksi 1 bölü 10 bölü 9'dan 3 çıkarsa 6 bölü 10. Birinci kesri aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Yukarısı eksi 1, aşağısı 6. Yani eksi 1 bölü. Evet, hemen şunu yazalım. Kök içinde 144 bölü 100. Buradan ne gelir? Kök içinde 4 bölü 100. Eksi kök içinde 121 bölü 100. 9 bölü 100. Eşittir. Bakın ne gelecek buradan? 12 bölü 10 gelecek. Aşağısı ne olacak? 2 bölü 10. Eksi 11 bölü 10 bölü 3 bölü 10. Birinci kesri aynen yazdım. İkinci kesri ters çevirip çarpıyorum. Eksi birinci kesri aynen yazdım. İkinci kesri ters çevirip çarpıyorum. Sıfırlar gitti. 12'yi 2'ye bölersem 6. Sıfırlar gitti. 6 eksi 11 bölü 3 yaptı. Evet, payda eşitleyelim. Bunu 3 ile, bunu 1 ile. 6 kere 3 18 bölü 3 eksi 11 bölü 3 geldi. 18'in 11 çıkarsa cevabımız nedir? 7 bölü 3'tür.